Gaflet, gerçekleri görmemek, onları umursamamak veya göz ardı edip unutmaktır. En büyük gerçeklerden birisi de insanın imtihan için kısa bir süreyle bu dünyaya getirilmiş olması, bu süre içinde yaptığı bütün iş ve amellerinden sorumlu olması, bunlardan dolayı ya mükafatı hak edip cennete veya cezaya müstehak olup cehenneme gidecek olması, bu sebeple çok ciddi ve dikkatli davranmasının gerekli ve zorunlu olmasıdır. Kur'an-ı Kerim'de gafiller hakkında şöyle buyurulmuştur. Biz cin ve insanların birçoğunu cehennem için yarattık. Bunların akılları var fakat akıllarıyla gerçeği düşünmezler. Gözleri var fakat gözleriyle gerçeği görmezler. Kulakları var fakat kulaklarıyla gerçeği duymazlar. Onlar hayvanlar gibidirler. Hatta hayvanlardan daha şaşkındırlar. Onlar gafillerdir. Bil ki gafil davranmanın sonucu pişman olmak ve hasret çekmektir. Salihlerden bir zat ölmüş olan hocasını rüyada görür ve ona öteki alemde insanların çektiği en büyük acı nedir diye sorar. Hocası şu karşılığı verir. Onların çektiği en büyük acı pişmanlık ve hasret çekme acısıdır. Kur'an-ı Kerim'de de onlara hasret gününü hatırlatırız. O gün herkesin ebedi akıbeti için kararın verildiği gündür. Fakat onlar şimdi gaflet içindedirler ve o günü kendilerine mesele yapmıyorlar. Salihlerden bir zat babasını rüyasında görmüş ve ona "Baba nasılsın?" diye sormuş. Babası, "Yavrum, biz dünyada gafil yaşadık. Şimdi de o gafletin pişmanlık ve hasretini yaşıyoruz" diye karşılık vermiştir. Anlatıldığına göre salihlerden bir zat Zünnun el-Mısri'yi rüyasında görmüş ve ona Allah Teala sana nasıl davrandı diye sormuş. Zünnun, Allah Teala bana ey yalancı, ey kuru iddia sahibi, beni sevdiğini söylüyordun fakat bu sevginin gereğini yerine getirmiyordun dedi demiştir.
Ölüm meleği bir adamın canını almaya geldiğinde adam, "Ne olurdu bana önceden bir uyarı gönderilseydi" demiş. Ölüm meleği, "Sana bir değil birkaç uyarı gönderilmiştir" demiş. Adam, "Hiç haberim olmadı" demiş. Ölüm meleği ise, "Gaflet haberinin olmasını engellemiştir. Aksi takdirde saçının beyazlaşması, gücünün azalması, sırtının eğilmesi birer uyarıcıydılar" demiştir. Ebu Ali Eddaddak şunu söylemiştir. Tanıdığım bir adamı ölüm hastalığında ziyaret ettim. Halini sorduğumda ağladı. Dünya için mi ağlıyorsun dedim. Hayır dedi. Dünya için değil. Gafletim için ağlıyorum. Daha önümde çok zaman olduğunu hayal edip bugün için gerekli hazırlığı yapmadım. Namaz kılarken bile daha çok namaz kılacağımı varsayıp baştan savma şeklinde kıldım. Allah Resulü'nün kıldığın namazı son namaz gibi kıl sözünü de kulak ardı ettim. Şakik el-Belhi şöyle demiştir. İnsanlar üç söz söylerler fakat üçüne de muhalefet edip aykırı hareket ederler. Biz Allah'ın kullarıyız derler. Fakat kul gibi değil, başlarına buyruk gibi hareket ederler. Allah rızkımıza kefildir derler. Fakat bütün hayatları rızık endişesiyle geçer. Ölümlüyüz, kesinlikle öleceğiz derler. Fakat ölmeyecek gibi ölçüsüz bir hırsla dünyaya asılırlar. Ey kardeş, sana hikaye anlatmadık. İbret alıp kendine gelesin diye insanların zaaflarını ve gafillerin hallerini anlattık. Yanlışları anlamak için onları bizzat tecrübe edip bizzat zararlarını görmeyi beklemek akıllıların işi değildir. Bu hayvanlarda böyledir. Fakat akıllı olan insanlar yanlışları başkalarının tecrübeleriyle anlar ve onlar gibi bedel ödemeden doğruları bulmayı başarırlar. Bir adam Hasan-ı Basri Hazretlerine gelerek "Ben ibadet etmek için arzu ve istek duymuyorum" diye şikayette bulunmuş. Hasan Basri Hazretleri, "Demek ki sen ibadet etmeyen gafillerle oturup kalkıyorsun. Onların gafletleri sana da bulaşmıştır" demiştir.
Anlatıldığına göre bir adam heybesini bulamıyor ve onu kime verdiğini bir türlü hatırlayamıyordu. Namaza girince hatırladı ve namazdan sonra kölesine "Heybeyi falana emanet etmiştik, git geri getir" dedi. Köle, "Bunu nasıl hatırladın?" diye sordu. Adam, "Namaz kılarken aklıma geldi" dedi. Ve köle, "Öyleyse sen Allah için değil heybe için namaz kılmışsın" dedi. Adam bu sözü yerinde buldu ve hatasına kefaret olmak ümidiyle köleyi azat etti. Hazreti Ebu Bekir'in lakabı Sıddık'tır. Bu lakap her yönüyle doğru olan demektir. Bu sahabi de imanın icaplarını yerine getirmek konusunda son derece doğruydu. Fatiha'daki "yalnız sana ibadet ediyoruz" sözünde doğru olmak için de büyük bir servet olan malını Allah yolunda harcayıp tüketmiş ve yeni elbiselerini fakir ve kölelere sadaka ederek dikenlerle tutturduğu eski bir hırka ile kalmıştır. Bir gün mescitte bu şekilde oturmuşken Cebrail aleyhisselam inmiş ve Peygamberimize şunu söylemiştir. Ebu Bekir'e de ki, Rabbin sana selam ediyor ve diyor ki, ben senden razıyım. Sen de benden razı mısın? Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bunu kendisine söyleyince Hazreti Ebu Bekir ağlamış ve elbette ben de Rabbimden razıyım demiştir. Doğrulukta Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Hazreti Ebu Bekir'den de ileriydi. Dünyaya hiç iltifat etmemiş, onun mal ve servetinden yüz çevirmişti. Onun için sevdiği kızı Fatıma'yı Hazreti Ali'ye gelin gönderirken çeyiz olarak ona keçi postundan bir minderle bir yastıktan fazla bir şey verememişti. Bir hadisi şerifte şöyle denilmiştir. Arşın direğine şu sözler yazılmıştır. Ben bana itaat edeni mükafatlandırırım. Ben beni seveni severim. Dua edip benden isteyene istediğini veririm. Tevbe edip af dileyeni bağışlarım. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur. Kim ahiret kazancını isterse ona bu kazançtan bolca veririz. Kim dünya kazancını isterse ona da bundan bir şey veririz. Fakat onun ahiret kazancından bir nasibi olmaz.
Kimi insanlar, Rabbimiz bize dünyada ver derler. Bu kimseler için ahirette bir nasip yoktur. Kimileri de Rabbimiz bize dünyada da iyilik ve güzellik ver, ahirette de iyilik ve güzellik ver ve bizi ateş azabından koru diye dua ederler. Bunlar iki dünya içinde yaptıkları çalışmaların karşılığını bulurlar.